Afyonkarahisar'ın selamını getirdik Nevşehir'e. Her biri farklı güzellikte, her biri farklı kalabalıkta.
Çok selamları var. Mevcut iktidar ise sadece yaptıkları ve vaatlerle artık on dört Mayıs'tan sonra bu nefret dilini, kötü dili, siyasete uzanan bu kötülükleri kaldıracağız ya. Sizden başlayalım. Onların artık daha ilk ay maaşı bile ödeyemez dediler. İş başına geldik. Liraya yapmaya başladık çünkü açık ihale yaptık. Dolayısıyla elde ettiğimiz tasarruflarla birlikte eski dönemin o alıp ödedikleri seçim öncesi faizli paralar dahil tam beş katrilyon eski dönemin borcunu sildik. bir nokta yedi milyar lira bizden para kestiler. bir nokta altı milyar lirayı Ankara İstanbul otobüs kredisi buldu. Böyle bir mantık var. Peki sonuç ne oldu? Biz hani yönetilemezdi? Olanlara götürülmüyor. Sosyal yardımları kesecek dediler. Şimdi de bu işçi çıkaracak lafını çoğunu da vatandaş yemezdi. Çünkü bizim insanımız bak onu alıyor. Hani yardımları kesecektik ya. Hiç kimse aç açıkta kalmayacak. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Eğitiminden mahrum. İşte yapamaz edemez derlerken Allah nasip ederse sizlerin de oylarıyla iş başına geldi. Bacası tütecek, hiç kimse üşümeyecek. Ya
Kemal Kılıçdaroğlu'yla baş başa bırakıyorum.
Gençler iktidar istiyorlar. İktidar onların hakkı. Ben de size söz veriyorum. Ben de size söz veriyorum. Kesinlikle, kesinlikle ama kesinlikle Türkiye bir çocuk açsa seksen beş milyonumuz aç demektir. Bir çocuğumuz eğer karanlıkta kaldıysa elektrik parasını ödeyemediği için annesi babası seksen Kıvanç'ta beraber olmak, beraber mücadele etmek ve kardeşçe ayrışmak değil, kucaklaşmaya ihtiyacımız var. O Şanlıurfa'da çiftçiler şikayet ediyor diye.
Dediler ki bedava kardeş. Allah'ın güneşi bedava. Dışarı yeşil enerjiyi bütün dünya destekliyor. Sıfır faizle alacağız. Milyonlarca dönüm arazimiz var. Taşlık arazi, kullanılmayan arazi. Vereceğim diyor. Arkadan çıkıyor, Bay Kemal'i suçluyor. Niye? Kul hakkı yemedim, yedirmeyeceğim diyor.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur, Gelecek Partisi İl Başkanımız Ömer Yasakçı, Deva Partisi İl Başkanımız Adem Taşpınar, Millet Buluşmalarımızın koordinatörü Devlet